Gruplar adına ilk söz Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına Tunceli Milletvekili Sayın Hüseyin Aygün'e aittir. Buyurun Sayın Aygün. Buyurun.
Sağ olun Sayın Başkanım. Kürsüde çok zikredildi diye açıklama yapmak mecburu galiba. Dersim adıyla ilgili özellikle MHP ve BDP hatipleri bazı açıklamalar yaptılar. Oranın milletvekili olarak Dersim adının orijinine dair meclisi bilgilendirmek istedim. Şimdi Dersim'in ilk olarak resmi yazışmalarda geçmesi 1517 yılına dayanır. 1517'de Baba Ali'den Dersim mutasarrıflığına, Dersim bölgesindeki Osmanlı komutanlığına yazılan bir şifrede Dersim'in Kızıl Kilise bölgesindeki Desimlu denen aşiretin üzerine gidilmesi ve hareket yürütülmesi talimatı verilir. O kilise denen bölgede bir aşiretler konfederasyonu olan Desimlu aşireti yaşamaktadır ve bazı tarihçiler Dersim adının o aşiretten, Desimlu adı verilen o aşiretten geldiğini ileri sürerler. Desim sözcüğü Dersim'in orijinalidir ve bana göre de Farsça ve Zazaca orijinlidir. Des Zazaca'da duvar demektir. Desim ise duvarlı gibi bir manaya geliyor. Yerel bilgiler bize bunu kanıtlıyor. Şimdi duvarlı adı çok manidar, zira Dersim bölgesine gidenler bilir. Oranın çeşitli ağıtlarında da dile geldiği gibi Dersim'in dört dağ içinde olması, bir fanus gibi bir bölgede yaşayan nüfusu barındırması ifade ediliyor. Bu bakımdan ben bu duvarlı adının Dersim'in tarihsel arka planına da uyduğu kanaatindeyim. Çünkü Munzur silsilesi yukarıdan kaplıyor ve içerideki halk işte yüzyıllar boyunca Yavuz'un o büyük katliamlarına da o büyük duvarlar sayesinde direnerek kendilerini bugüne kadar getirdiler. Şimdi BDP adına konuşan Hatip arkadaş şöyle bir şey söyledi. Ben dedi Bingöllüyüm, Zazayım. Dersim'de Zazacadır. Zaza Kürdüyüz dedi. Bu bana şeyi hatırlattı. Bir zamanlar Türk milliyetçilerinin yazdığı eserlerde Türk Kürtleri diye bir kavram vardı. Kürtlerin varlığını inkar etmek için Kürtlerin aslında Türk olduğunu ima eden, işte dağda karların üzerinde yürürlerdi, ayaklarından kart kurt sesleri çıkardı gibi bilimsel olmayan tezlerden bir tanesi olarak Türk Kürtleri ileri sürülürdü. Sevgili BDP'li Hatip'in Zaza Kürtleri lafı doğrusu onu aklıma getirdi ve çok güldüm.
Çünkü Zazalar kendisini Zaza olarak görüyor, ortaya koyuyor. Bingöl'de, Dersim'de kendisine Zazayım diyenler var, Hınıs'ta var. Yani onları illa başka bir etnisiteye bağlama çabasını da anlaşılır bulmuyorum. Ama ben de Farsça ve Zazaca olduğuna inanıyorum. Bizim orada anlatılan kelimenin orijinine dair anlatılan şeyler de duvarlarla oradaki dört dağ silsilesiyle ilgili olsa gerek. Şimdi bunun dışında arkadaşlar, yani Dersim adının geri verilmesi, Dersimlerden özür dilenmesi konusunda da meclisin hiçbir şey yapmadığını üzülerek söylemek gerekiyor. Mecliste bir komisyon kuruldu. Dersim'den gelen 10 bini aşan sayıdaki dilekçelere çözüm bulmak adına Dilekçe komisyonunun içinde alt bir komisyondu. Bu komisyon neredeyse bir yıldır çalışmalarını tatil etmiş durumda. Yani Dersim'e dair o kadar tartışılıyor, herkes birbirini suçluyor, Dersim katliamından bahsediliyor. Ama bütün partilerin yer aldığı o komisyon çoktan geçtiğimiz yaz Tunceli bölgesine gidip dilekçe sahipleriyle görüşmeyi programına aldığı halde hiçbir şey yapmadı. Çünkü Gezi patladı. Dersimlerden işte AKP'ye oy gitmiyor. Oradaki refleksler hükümete bir türlü uymuyor vesaire.